Hadi sürpriz kutuyu açalım.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım sürpriz kutumuzu açalım. Bakalım içinde ne var? Neler çıkacak bugün?
Hı hı.
Aç bakalım. Evet, neler var? Çıkar bakalım. Aa, bugün Bedia kırtasiye alışverişi yaptı. Evet, o neymiş Bedia?
Takma.
Evet, kitap değil mi? Çıt çıtla onları takacağız. Bunların hepsini hep birlikte yapacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, hadi bakalım diğerlerini de çıkartalım. Başka neler var?
Hı.
Aa, o ne? Onu da mı aldın? Onu hangi ara sepete koydun sen ya? Ben görmedim.
Bak yanıyor.
Yanıyor. Hmm, Bedia onu da almış. Evet, başka neler var Bedia? Hadi çıkartalım bakalım.
Yanısı gitti.
Evet, bakın böyle bir kalemlik aldık.
Pompa.
İçine boyalarını koymak için. Ve Bedia böyle bir kalem aldı. Güzel mi Bedia? Sen onu çok sevdin değil mi?
Hı hı.
Evet, çok sevdi o kalemi ve aldık.
Marketten değil mi?
Kırtasiyeden.
Ama kırtasiye.
<laughs> Evet, kırtasiyeden. Evet, başka?
Oy.
Kalemi çık takabilirsin. O onun kapağıydı çünkü. Bulamadın mı? Nereye düşmüş?
İçine.
İçine, aa, bakın balon da var. Balon da aldı Bedia. Böyle defterler aldık. Bunlardan resim yapacağız. Böyle renkli kağıtlı böyle defterler.
Bak. Bak. Bak.
Ne yapıyorsun? Bedia da balon şişiriyor. Hadi bakalım Bedia, devam edelim.
Kalemmiş o.
Evet, kalem. Tak bakalım onu.
Yanlışlıkla düştü o, değil mi?
Evet. Hadi diğer böyle sepettekilere bakalım bakalım daha neler almışsın sen.
Orası dolu çünkü değil mi?
Çok güzel şeyler aldı Bedia arkadaşlar.
Hı.
Bunların hepsini birlikte yapacağız.
Onu annem almıştı değil mi?
Evet, onu da ben seçmiştim.
O da şurada dursun.
Evet, o da orada kalsın.
O da kitaplar için.
Evet.
Aa, onlar neymiş Bedia? Evet, bunlardan boyama yapacağız.
Aa, balon da var.
Bunlar, evet, balon da var. Bunda bak kelebek de var. Köpek de var. Başka kedi de var. Bunları baskı olarak kağıtlara yapacağız. Resim çizeceğiz. Mesela bir doğa resmi ve böyle hayvanları boyayıp bunları baskı yapacağız. Bak onda da çilek varmış.
Elma da.
Elma da var. Evet.
Kale de var.
O da pasta sanki. Doğum günü pastası. Üstünde mum var.
Hı hı.
Evet. Hadi bakalım başka.
O da yaprak.
Bakalım. Evet, o da yaprak. Onların hepsini yapacağız değil mi Bedia?
Hı hı.
Evet, aldın.
O ağacın değil mi?
Evet, resim defterimize resim çizeceğiz. Ve bunlardan boyamalara baskılar yapacağız. Çok güzel olacak.
Hı hı.
Evet, bu ne? Oyun hamuru. <laughs> En çok sevdiğimiz şey.
Hı hı.
Evet, Bedia oyun hamurunu çok seviyor.
Bu neymiş?
Evet, bu da. Bakalım bu neymiş? Bu da parmak boyası. Bunlarla çok güzel boyamalar yapacağız. Bunlarla her şeyi boyayacağız.
Hı hı.
Evet, hep birlikte. Bakalım başka. Aa, bir tane daha çıktı bundan.
Bir tane de. Hı hı.
İki tane almışız aynı şeyden. Neyse, bir şey olmaz.
Fil. Fil.
Evet, bir tane daha var değil mi aynısından?
Hı hı.
Evet, bu sulu boya. Onlarla çok güzel baskılar yapacağız.
Hı hı.
Evet. Peki bu ne?
Bak.
<laughs> O ne Bedia? Bakayım. Göster bakalım.
Bak.
Hmm.
Onu attım.
Bir de böyle bir şey almış Bedia. Ve burada balonlar kaldı. Aa, bir tane daha bir şey kalmış köşede.
Hı hı.
Evet. Böyle gözlerden aldık. Bunlardan da sizlere çok güzel şeyler yapacağız. Etkinlik için ipimiz. Bunlar da balonlar. Bunlar da Bedia çok beğenerek almış.
Hı hı.
Evet, bunlarla Bedia oyun oynayacak. Tek tek seçti bunları, kendisi beğendi. Biz de tabii ki yardım ettik. Hep birlikte bunları yapacağız. Değil mi Bedia?
Hı hı.
Evet, arkadaşlarla birlikte bütün aldıklarımızı değerlendireceğiz. Bütün boyamaları yapacağız. Şişmiyor mu ya? Çok zor değil mi?
Hı hı.
Evet.
Pom pom.
Pompon, kalemin pomponu.
Sepeti açtık, hadi boyamaya.
Evet, hadi arkadaşlar. Sıra boyamaya geldi. Bunlarla oynamaya geldi. Hadi bakalım hep birlikte oynayalım.
Hı hı.